Merhaba, 9. sınıf eis kitabımızın 28. föyünde elektrostatik konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Burada elektrik yük cisim arasındaki etkileşim, elektrik alan kavramını açıklayacağız. Öncelikle elektriksel kuvvet yani Coulomb kuvveti. Aynı işaretli yüklerin sahip olduğu cisimlerin birbirini itme arkadaşlar. Zıt yüklü cisimlerin uyguladığı birbirine çekme kuvvetine biz Coulomb kuvveti deriz. Ne dedik arkadaşlar? İtme ve çekme. Bu bölümde itme ve çekme kuvvetlerin nelere bağlı olduğunu inceleyeceğiz. Bu kuvvetlere ilgili ilk deneyli çalışmalar Fransız fizikçi Charles Coulomb tarafından yapılmıştır. Coulomb noktasal yükler arasında oluşan kuvvet yüklerinin çarpımı ile doğru uzaklığın karesi ile ters orantı göstermiştir. Yani benim elimde iki tane yüküm var. Bu iki yüküm aynı yükle yüklüyse arkadaşlar birbirine uyguladığı itme kuvveti ya da iki zıt yükün birbirine uyguladığı çekme kuvvetine biz Coulomb kuvveti deriz arkadaşlar. Coulomb kuvvetine göre K dediğimiz arkadaşlar Coulomb sabiti çarpı yüklerin çarpımı bölü aradaki mesafenin karesiyle ters orantılı olduğu kuvvete kesinlikle Coulomb kuvveti denir. Ve uygulanan kuvvet büyüklükleri birbirine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Parçacıkların yük miktarı ne olursa olsun parçacıkların birbirine uyguladığı kuvvetler eşittir diyoruz. Evet, örnek birinci soruda olduğu gibi yatay sürtünmesiz zemine sabitlenmiş artı yüklü P cismin önüne yükleri şekilde verilen durgun KLM cisimleri konup serbest bırakılıyor. Buna göre KLM cismin hangileri ok yönünde harekete geçer demiş arkadaşlar. Şimdi nötr bir cisim P yüklü var. Biz nötr cismi çekebiliriz arkadaşlar. P ile ikisi de artı yüklü, birbirini ne yapacaklar? İtecekler. Artı eksi birbirini ne yapacak? Çekecek. O yüzden ok yönünde sadece L hareket eder diyoruz. Örnek 2. Elektriksel olarak nötr olmadığı bilinen KLM iletken küreleri ayrı ayrı birbirine yaklaştırılıyor. Küreler arası etkileşimden dolayı K küresinin L'yi çektiği K, L, M. K küresi L'yi çekiyor arkadaşlar. Demek ki zıt yüklü. L küresine M'yi ittiğini itiyor. Demek ki bunlar ne? Aynı yüklü. Artı artıysa bu da eksi olacak. Ya da tam tersi. K küresi pozitif, L küresi negatif olmalıdır. Negatif pozitif, M küresi de aynı olmak zorundadır. Pozitif, negatif, negatif olabilir diyoruz. Üçüncü sorudayız. Aynı şey işaretli elektrik yüküne sahip KL cisimleri sürtünmesiz yalıtkan zeminde şekildeki konumlarında serbest bırakılıyor. Aynı işaretli olduğu için birbirini ne yapacaklar? İtecekler. Buna göre KL cisim hareket ederken zamanla cisimlerindeki kuvvet ne olur? Azalır. Çünkü uzaklık artıyor. Cismin hızı artar demiş, bir kuvvet varsa ivme vardır. Hızı devamlı artacak. K cisminin kinetik enerjisi azalır demiş arkadaşlar. Hızı artıyor. Kinetik enerji de artması gerekiyor.
Evet, çözümlü örnek. Q1, Q2 yükleri arasında uzaklık D iken birbirine uyguladığı kuvvet F kadardır. Yük miktarları değiştirmeden aradaki uzaklık 4D ise, şimdi biz şunu biliyoruz. Aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. O zaman 4D'nin karesi 16 olacak. Kaç F olur demiş arkadaşlar. Bu da F bölü 16'ya eşittir. Dördüncü sorudayız. Artı Q, Q ve artı 4 elektrik yüklü noktasal X, Y, Z cismi şekildeki bir konumda tutulmaktayken ilk cisminin Y cismine uyguladığı elektriksel kuvvet 12 Newton. İlk cisminin Y'ye uyguladığı kuvvet 12 Newton. Peki kuvvet dediğimiz ne? K çarpı Q1 Q2 bölü D kare. Kaç Newton'muş arkadaşlar? 12 Newton. Yazalım o zaman. K çarpı 3Q çarpı Q bölü D kare 12 Newton'sa buradan K Q kare bölü D kare kaç eşit olur? 4 Newton eşit olur. Buna göre Z cisminin Y cismine, Z'nin Y'ye uyguladığı bakalım. Bu da Z'nin Y'ye uyguladığı K çarpı 4Q çarpı Q bölü D kare mi? Biz şimdi KQ bölü D kareyi kaç bulduk? 4 Newton. O da 4 çarpı 4'ten 16 Newton eşittir. Beşinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Demiş ki yarıçapı R ve 2R yükleri artı 2 ve eksi Q olan iletken KL küreleri şekildeki konumdayken L cismi etkiden elektriksel kuvvet F kadardır demiş. Bana F'i bir bulalım. F dediği şey K çarpı 2Q çarpı 8Q bölü 2. Arkadaşlar aradaki mesafe D kare. Kesinlikle eksileri almıyoruz. Çünkü kuvvet kuvvette yön belirttiği için artı ve eksileri almıyoruz. Buradan 16K çarpı Q kare bölü D kareye F demiş. Doğru mu? Diyor ki küreler birbirine dokundurup aralarındaki uzaklık 2D yapılırsa küreler birbirine dokunursa ne olur? Artı Q eksi Q daha hadi yapalım. Artı 2Q eksi 8Q bölü toplam yarıçap 3R. Eksi 6 bölü ne geliyor arkadaşlar? 3. Buradan da R'ye düşen miktar eksi 2Q. Burası eksi 2Q ise burası eksi 4Q. O zaman benim K çarpı 2Q çarpı 4Q bölü aradaki mesafe 2D'nin neyi? Karesi. 8 bölü 4 mü? K çarpı 8K Q kare bölü 4D kare eşit. Buradan da 2K çarpı Q kare bölü D kare eşit. Ben 16KQ bölü D kareye F dersem 8KQ bölü D kareye F bölü kaç derim arkadaşlar? 8 olarak ifade ederiz. Evet, 6. soruda devam ediyoruz. Yükler arasında oluşan itme veya çekme kuvveti cisimlerin yükleriyle doğru, yükler arasında uzaklık karesiyle ters orantılıdır. Fizik öğretmeni Coulomb kuvveti ile ilgili yukarıdaki hatırlatmayı yaparak aşağıdaki düzenek tahtayı çiziyor. Öğretmenin tahtayı çizmiş olduğu 1, 2, 3, 4, 5 düzeneklerinde hangisinde yükler arasında oluşan elektriksel kuvvet en büyüktür diyor arkadaşlar. En büyüktür, doğru mu?
Yükleri çarpacağız. Aradaki mesafenin karesine böleceğiz. O zaman K çarpı Q kare bölü D kare kadar. Buradaysa K çarpı Q çarpı 2Q bölü 4D kare. Buradaysa K çarpı 2Q çarpı 2Q bölü D kare. Buradan 4D kare bölü K çıktı. Buraysa arkadaşlar çarpmaya bir gerek yok. Bölü 9, 9 kare olacak. Buradan bakalım. K çarpı Q çarpı 4Q bölü D bölü 2'nin neyi karesi ters çevirisi 4 yani 16K Q kare bölü D kareye çıkacak. Demek ki en büyük kimmiş arkadaşlar? Hangisi? 5 olarak ifade ediyoruz. Evet, 7. sorudayız. Özdeş ve yüklü küreler yalıtkan zeminde şekil 1 ve şekil 2 gibi tutulmaktadır diyor. Birinci durumda oluşan elektriksel kuvvet 60 Newton büyüklüğünde olduğuna göre ikinci durumda oluşan elektriksel kuvvet kaç Newton'dur diye soruyor. Bakalım F dediği yani 60 Newton dediği ne? K çarpı 4Q çarpı Q bölü 4D kare. Doğru mu arkadaşlar? 2D'nin karesi aldım. Buradan da 60 Newton dediği şey K çarpı Q kare bölü D kare eşitmiş. Q kare bölü D kareye. Diğerini yapıyoruz. K çarpı 2Q çarpı Q bölü D kare. Şimdi KQ bölü D kareyi kaç Newton bulmuştuk? 60. 2 ile çarparsak 120 Newton'a eşittir diyoruz. Çözümlü örnek 2. Yatay yalıtkan ve sürtünmesiz bir yüzeyde X, Y yüklü cisimler yüzeye sabitlenmiştir. Serbest haldeki yüklü Y cismi şekildeki konumdaki hareketsiz kalmaktadır. Buna göre X, Z cisimlerin yük büyüklükleri oranı Qx bölü Qz kaçtır demiş arkadaşlar. Eğer serbest ve dengede kalıyorsa uygulanan kuvvet büyüklükleri birbirine nedir? Eşit. Yani burası F kadarsa burası da F kadar olmak zorunda. O yüzden denklemi yazarsak K çarpı Qx Qy bölü 2D'nin karesi eşittir. K çarpı Qx Qy bölü D kareye eşit olmak zorundadır. Buradan da Qx bölü Qy 4'e eşittir diyoruz. Elektriksel alan nedir arkadaşlar? Elektriksel alan son kavramımız. Temas halinde olmayan cisim ve parçacıkların birbirine uyguladığı kuvvetin elektriksel kuvvet, kütle çekim kuvveti, nükleer kuvvetle açıklanabilmesi için kullanılan maddelerden bir tanesi de alan modelidir. Elektriksel kuvvetin açıklanabilmesi için elektriksel alandan yararlanabilir. Pozitif birim yüke etki eden kuvvete elektriksel alan denir. E ile gösterilir. Elektriksel alanın yönü doğu olduğundan vektöreldir arkadaşlar. Biraz önce elektriksel kuvvet de vektöreldi, elektriksel alan da vektöreldir. Vektörel bir büyüklüktür. SI birim sisteminde birimi Newton bölü Coulomb'dur. Yani bir yükün sonsuz uzunluktaki bir noktaya etki ettiği biz alana elektriksel alan diyoruz. O noktada sanki artı bir kulompluk yük varmış gibi düşüneceğiz. Yani o zaman artı artı birbirine ne yapacak? Gidecek. Elektriksel alan bu tarafa doğru.
Eksi artıyı ne yapacak? Elektriksel alan yönü bu tarafa doğru olmak zorundadır. Ve elektriksel alan bir yükün uyguladığı kuvvet kadardır dedik. O zaman kuvvet K çarpı Q çarpı Q bölü D kare bölü Q dersek Q'lardan bir tanesi gider. Buradan elektriksel alan K çarpı Q bölü D kareye eşittir diyoruz arkadaşlar. Evet, elektriksel alan arkadaşlar. Elektriksel alan çizgileri önemli aslında burada. Elektriksel alan çizgileri her zaman pozitif yükten negatif yüke doğrudur. Yani artıdan nereye doğruymuş? Eksiye doğru olmak zorundadır. Ve aynı yükler birbirini iterken zıt yükler birbirini ne yapar arkadaşlar? Çeker diyoruz. Evet, noktasal KL cisimlerinin bir araya getirildiğinde oluşan elektriksel alan çizgileri şekildeki gibidir. Elektriksel alan nereden nereye de artıdan eksiye doğru. Oklar her tarafında da içeri doğruysa kesinlikle bunların yük işaretleri nedir? Eksidir. Hangisi doğrudur? K cismi elektrik yükü eksidir. L cismi elektrik yükü artıdır. Yanlış. KL cismi birbirini itmektedir. Doğru. 9. sorudayız. Oklara dikkat edin arkadaşlar. Artıdan nereye doğru gidecekti? Eksi. Demek ki artı eksi. Artıdan eksiye gidecekti. Eksi artı eksi oldu. Elektrik yükü KL cisimleri MNPR cismi arasında elektriksel alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre KLM hangileri yük işareti eksidir demiş. L'nin eksi, M'nin eksi ve R'nin eksi. Doğru mu arkadaşlar? Yani L, M, R diyoruz. Evet, çözümlü örnek sorumuz. Eksi yüklü noktasal K cisminin L noktası oluşturduğu elektriksel alan EL, 2 Q yüklü cismin M cisminin oluşturduğu elektriksel alan EN'dir. Buna göre E ile EN arası ilişki nedir demiş arkadaşlar. Elektriksel alan KQ bölü D kareydi. Yazıyoruz o zaman yerine. K çarpı 2Q bölü 2D'nin karesi. Diğeri de K çarpı Q bölü 2D'nin karesi. Doğru mu? Buradan EL ve eksi noktasına ulaşırız diyoruz. Evet, örnek 10. sorumdayız. Artı Q eksi 2 elektrik yüklü noktasal X, Y cismi o yatay düzlüğünde E elektriksel alan içerisinde şekildeki konumda tutulmaktadır. İlk cismine etki eden elektriksel kuvvet F olduğuna göre Y cismine etki eden elektriksel kuvvet nedir diye sormuş. Şimdi elektriksel alan ne eşitti arkadaşlar? Yük bölü, daha doğrusu kuvvet bölü yük eşitti. Elektriksel alan artıdan nereye doğruydu? Eksiye doğruydu. Elektriksel alan her yerde aynı. O zaman kuvvet dediğimiz şey E eşittir F bölü kim kadarmış? Q kadarmış. Buna F demiş. Diğerine de E eşittir F Y bölü 2Q kadar dersek bu da ne olacak arkadaşlar? 2F eşit olacak. Fakat artının eksiği olduğu için X'im sağa doğru hareket ederken Y ne tarafı doğru olacak? Tersine doğru. Demek ki eksi 2F eşit olacak diyoruz vektör olarak. 11. sorudayız. R yarıçaplı KL iletken kürelerinin yükleri sırasıyla artı 2Q ve 6Q'ymuş. Doğru mu arkadaşlar? K ve L. Artı 2Q artı 6Q.
Bu kürelerin arası uzaklık D2 iken K ve L'nin uyguladığı elektriksel kuvvet F kadar oluyormuş. Daha sonra küreler birbirine dokundurulup yük dengesi sağlandıktan sonra ayrılarak aradaki uzaklık 2D yapılıyor. Buna göre son durumda KL'nin uyguladığı elektriksel kuvvet kaç F'tir demiş. K'nın L'ye uyguladığı elektriksel kuvvet kaç F oluyor? Şimdi öncelikle bir F'i bulalım. F dediğimiz şey K çarpı 2Q çarpı 6Q bölü D kare, doğru mu? Buradan 12K Q kare bölü D kare çıkacak. Buna F diyoruz. Dokundurduğumuz zaman nasıl yapıyorduk? Yükleri oranda paylaşacağız. Yani artı 2Q artı 6Q bölü toplam yarıçap 2R'ye kadar 8 bölü 2'den artı 4Q olacak. Her ikisinin yükü de 4Q. O zaman dediğim zaman K çarpı 4Q çarpı 4Q bölü aradaki mesafe 2D yaparsak 2D'nin neyi? Karesi. O da 4, 4 gider. Biz K 4K çarpı Q kare bölü D kare bulduk. 12KQ bölü D kareye F dersek 4KQ bölü D kareye F bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? 3 olarak ifade edebiliriz.